5 Ocak 2025 Pazar, Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. Ferdi Tayfur'un ardından. Sosyalistler Türkiye'de iki şeyi hiç sevmez. Neler? Sosyal politika. Bir de arabesk. Onlara göre sosyal politika sıkıntıları azaltır. Böylece kitlelerin öfkesi isyana dönüşmez ve bekledikleri devrim gerçekleşmez. Hani hep sorarlar ya, bu solcular neden hiç hizmet yapmaz, ortaya bir eser koymaz diye. İşin temelinde bu var. Kimse hiçbir iş yapmasın, tek bir sorun çözülmesin, sorunlar artsın da artsın, umutsuzluk yaygınlaşsın, çaresizlik duygusu insanları isyana, çatışmaya yöneltsin. Sonra ver elini devrim. Çöküntü alanlarında ne zaman kentsel dönüşüm gündeme gelse hep şahit oluruz. Örgütler sahneye çıkar. Engelleme çabaları, sabotajlar hatta saldırılar. Motivasyonları net. Aman kötü iyiye dönmesin. Arabesk neydi? Feryat. Büyük şehre göç başlayınca Anadolu insanı beraberinde değerlerini de getirdi ama bunları koyacak yer bulamadı. Zor şartlarda çalışmak, tutunmak, gelecek umudunu canlı tutmak zorundaydı. Çeperlerdeki gecekondularda barındı, merkeze minibüslerle ulaştı. Arabesk bu yüzden gecekondu ve minibüs müziği diye tanımlandı, daha doğru tabiriyle aşağılandı, yok sayıldı, bitirilmek istendi. Sol cenah sosyal politikaya yönelik tepkisini arabesk müziğe karşı da ortaya koydu. Bunun için özgün müzik devreye sokuldu. Ama Anadolu insanı feryadını kendisine tanımlanan formlarla değil, istediği gibi seslendirmeye devam etti. Müslüm Gürses, Orhan Gencebay ve Ferdi Tayfur şarkılarının milyonlar üzerinde on yıllarca böylesine etkili olmasının sebebini merak etmiyorsan eğer, bu ülkede sosyolojiye dair hiçbir şey anlayamazsın. Ferdi Tayfur daha nasıl anlatsın? Ne ümitle geldik koca şehre, Allah sonumuzu hayır getire. Alacaklı haciz koymuş Bekir'e abo. Buralarda ağaçları kesmişler, yerlerine taş duvarlar dikmişler. Sevdiğimi başkasına vermişler abo. Bir başkadır Torosların yağmuru, anam evde hazırlamış hamuru. Çok özledim havasını suyunu abo. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.